Merhaba, bugün sizlerle suyun kaldırma kuvvetini inceleyeceğiz. İhtiyacımız olan malzemeler: bir tane boş sürahi, bir şişe su, bir tane herhangi bir nesne ve bir tane huni. Öncelikle nesnemizi sürahinin içine atıyoruz. Ardından ise hunimizi buraya koyuyoruz. Şimdi hiçbir şekilde bu sürahiye değmeden bu nesneyi çıkartacağız. İzleyiniz. Gördüğünüz gibi nesnemizi çıkardık. Hoşça kalın.